Peçe 4x4'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konuğumuz 2.0 yeni Volkswagen Amarok Style Plus. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Yapıcı ve eleştirel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden bizlere bırakabilirsiniz. Hemen geçelim Amarok'a. Yanımda bir 2.0 olan Style paket olan Amarok'umuz var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aracımız zaten daha öncesinde karşılaştırma videosunda göstermiştim Ford'la beraber olan videoda. Burada araca yeni yenilikler yaptık. Dediğim gibi ocağa doğru, Şubat'a doğru Amarok'ta aksesuar sayısı daha da artacak. Çünkü dünyanın her yerinde Volkswagen aynı zaman diliminde çıkarıldığından kaynaklı aksesuar argümanları henüz daha geliştirme aşamasında. Ama şu anda çoğu ürün bitmiş oldu. Artık ürünler gelmeye başladı ve biz gelen ürünleri hemen arabalara montaj etmeye başlıyoruz biz de arkadaşlar. Bu arabada ne yaptık? Zaten bir önceki videomda göstermiştim arkadaşlar. Arabanın altında Iron Man Foam Cell Pro yükseltme kiti var. Aynı zamanda altında 35, 12.5, 17 KM3 lastiklerimiz var arkadaşlar. Arabamızın rengi çok güzel bir renk. Amarok'lara benim en çok sevdiğim renk arkadaşlar. Hemen üzerine bir black line boyama işlemi yapmıştık. Arka tarafta bir Maximus Top süylü kapağımız var. Max Liner'ın kapak asistanı var arkadaşlar. Bu şekilde bir kombi yapmış. Öncelikli olan aksesuarlar bunlardı. Ama ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Aksesuarlar gelmeye başladı. Neler geldi? Hemen bu arabaya EGR'nin Amerika'dan gelen dodikleri var arkadaşlar ve park sensörü modülleri. Modül uyumludur arkadaşlar. Park sensörü herhangi bir darbe, hasar vermeden direkt park sensörü bu dodikle beraber uyumlu olarak arabanıza takılıyor arkadaşlar. Sonrasında ne yaptık? Arabanın ön tarafında Polonya'dan getirdiğimiz vinç sehpalarıyla beraber artık bundan sonra vinçler takabiliyoruz. Vinç takıldıktan sonra garanti olması adına kalibrasyon cihazımızla beraber ön taraftaki sistemi kalibre edebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da herkese tavsiye ediyorum bu şekilde yaptırılmasını. İçinde bir Maximus'un 13.000 litrelik sentetik altı vinçi var arkadaşlar. Güzel araba oldu. Yani kombin çok güzel oldu. Neden? Çünkü baktığınız zaman öyle aman aman çok büyük bir yine bir aksesuar yok baktığınızda. Temel taşlı görselde yani ufak tefek şeyler var ama ne oluyor? Araba hatları çok güzel olduğundan kaynaklı, ön kafa çok iyi olduğundan kaynaklı. Üzerinde direkt koyduğunuz her şey net olarak benimsetiyor. Zaten şu anda Amarok ve Ford müşterilerimizin genellikle söylediği şey şudur. İçerisinde çok fazla avantaj yaşıyoruz Ford.
Dışı çok yakışıklı, inanılmaz güzel Volkswagen. Müşteriler bu şekilde ikiye ayrılmış durumda ama biliyorsunuz iki araba da aslında bir araba. Burada bir algı yönetimi olması gerekiyor. Bana çok fazla kişi soruyor arkadaşlar, Volkswagen mi alayım, Ford mu? Bakın evet, ikisi de aynı araba. Ben alırken şunu tercih ederim arkadaşlar. Ben hangi araba beni daha çok premium hissettiriyor? Hangi araba bana daha çok böyle kalitesi daha çok hoşuma gidiyor? Bunlara bir bakarım. İkincisi en önemli kısım arkadaşlar. Hangi firmanın servis ağından daha iyi yararlanabilirim? Ford'dan mı daha iyi yararlanabilirim, Volkswagen'den mi? Buna göre bence seçiminizi yapabilirsiniz. İki araba da dediğim gibi çok güzel. Artıları eksileri ikisinin de var. Ondan kaynaklı tercih edilmesi gerekiyor. Ben her videoda da söyledim bunu arkadaşlar. Bir Raptor sahibiyim evet ama Volkswagen Amarok'u daha çok beğeniyorum. O yüzden Amarok kullanıyorum. Güzel aracımız oldu. Ha, burada atlamadan geçmeyeyim. Buna da aynı zamanda bir Moonvisor aydınlatma yaptık Apo. Onu da arkadaş gösterirsin. Şimdi arabanın Abdullah size dışından görsellerini gösterecek. Detaylarını göreceğiz. İnceleyeceğiz beraber. Bir sonraki projede tekrardan burada olacağız diyorum. Ben aranızdan ayrılıyorum. Sizi yeni Style Plus'ın görselleriyle yan yana bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Imagine. Different. Like a star.